Mürsel hocamızla 1989 yılından beri tanışıyoruz. Güzel bir arkadaşımız. Müsabaka döneminde güzel bir müsabaka. Antrenörlükte de kickboksta güzel şeyler yapıyor. Bu organizasyon özellikle güzel oldu. Temenni ederim bütün antrenörler böyle güzel imtihanlar yapsın. Bizler de gelip
Organizasyon nasıl hocam?
güzel oldu.
Güzel organizasyon. İnşallah siz de geldiniz, şereflendirdiniz. Mürsel hocam adına size teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Ayaklarına da sağlık. Gel bakayım. Tufan.
Efendim abi.
Söyle bakayım şöyle hocan hakkında bir iki şey. Öyle yağ çekme.
Bir dakika.
Yok orada.
Bir dakika. Çekiyor musun sen?
Çekiyorum tabii tabii, kayıt değil mi?
Biraz daha söyleyeceğim, bir dakika.
Ne birazdan değil, her şeyi söyleyeceksin. Kafanda kurma.
Benim kamera şeyi var ya.
Kafa hobi mi?
Evet.
Bir şey olmadı, atlatırsın, problem değil. Çekmiyorum zaten. Farz et ki çekmiyorum. Şöyle biraz git şöyle ama. Heh. Bana söyle sen, kameraya söyleme. Nasıl, hocanı sever misin?
Mürsel Hoca'ya bize yaptığı iyiliklerden, bize gösterdiği ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonu düzenlediği için ona minnettarız.
<laughs> Sen dövüşeceksin yine.
Sanki Türkiye şampiyonasına çıkıyor. 3 maç sonra benim maçım.
3 maç sonra.
Evet.
İyi bakalım. Allah yardımcı olsun.
İnşallah güzel bir dövüş izleyeceğiz buradaki herkese. Mürsel hocamıza layık olmaya çalışıyoruz. Allah ondan razı olsun.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Evet, Mürsel Hoca'nın kız talebelerinden biri.
Benim videoyu çekersiniz değil mi?
Evet, çekiyorum şu anda.
Çekiyor zaten.
Çekiyorum, şimdi çekiyorum. Gel bakayım. Söyle bakayım hocan hakkında bir iki şey.
Benim hocam hakkında mı?
Evet.
Hocamı çok seviyorum. <laughs> Çok büyük bir adam o yani.
Heh, o kadar bu mudur yani?
Yok hayır. Anlatamam yani sevgimi.
Senin maç mı şimdi?
Evet.
Sen mi çıkıyorsun şimdi? Sen mi çıkıyorsun şimdi?
Maçı ben alacağım.
Sen korkuyor musun?
Yo, niye korkayım ki?
Ama karşındaki erkek gibi duruyor. Rakibin erkek mi?
Evet.
Kim?
Mehmetcan Yılmaz.
Kardeşim mi yine?
Abi.
Abim mi? Döveceğim mi abini?
Tabii ki.
Seve seve. Hocam, hocam. Hocam bir abi kardeş mücadelesi.
Ya onları insanlar
Ben? Ya olsun, bir şey olmaz.